Merhaba arkadaşlar. Audi A7 3.0 TDI aracımızın mazot filtresi değişim videosu bu. Öncelikle bu plastik aksamı sökmemiz için aracı yukarı kaldırmamız gerekiyor. Çünkü yerde olduğunca zor olur yani. Çok arka taraflarında falan hemen hemen saymadım ama 10 kadar vida var. Bunu sökmek için mecbur yukarı kaldırmamız gerekiyor. Mazot değişimi filtresi ben 15.000 kilometre oldu bir önceki değişimle arasında. Pek ya sağdan soldan farklı yerlerden mazot aldığım için, biraz da aracımı sevdiğim için hani değiştirmek istedim. Hani isteğe bağlı. Siz kendiniz yapabilirseniz hani takip edin yapabildiğiniz kadar. Ve arkadaki diferansiyel yağını değiştireceğim bir dahaki sefere. Onun da videosunu da çekeceğim. ABS sensörleri var sağ ve solda. Bu tekerlerin dönüşünü falan okuyor. Bunları da değişim yapacağım, temizlik yapacağım. Onları size videosunu çekip